Sevil Çetinkaya'nın şüpheli kaybı.
dört Mayıs'tan bu yana ben ablamdan hiçbir haber alamıyorum.
Onunla başladı, onunla bitti. Ne yaptıysa İsmail yaptı.
Son gören arkadaşı.
Görüşüyorduk yani bununla konuşuyorduk. O kadar ciddi bizim şeyimiz yok. Özel bir arkadaşım.
Özel bir arkadaşınız.
Özel bir arkadaşım.
Kadının hesabına yatan bir milyon lira fazla bir para var. Bir kaynağı olmalı.
Ben oyun oynuyorum. Kıbrıs'a gidiyorum. Devamlı gittiğim yer. Artı burada ticari işler yapıyorum.
Tamam, Kıbrıs'a o gelmeden dört ay önce gitmişsin.
Ya tica- hayır ondan sonra da gittim. Yine kazandım.
Kumar oynadığınızda hep siz mi kazanıyorsunuz?
Kaybediyorum da.
Kolay değildir öyle büyük paralar kazanmak.
Adam o kadar şanslı ki her gittiği yerden trilyonlar kazanmış.
Anlatayım anlatayım bir dakika dur.
Parası yüzünden canından mı oldu?
Parası için ortadan kaybolduğunu herhalde anlayabiliyorsunuzdur.
Mümkün değil, mümkün değil. Bakın,
E nereye gitti o zaman?
Sizce niye? Bir dakika, sizce niye?
bakın, bak. Bir dakika anlatayım ya.
Nereye gitti?
Nihal diye birisi var Ankara'da. Bundan e, biraz e, parasal olarak bu da, bu da çıkarında.
Öyle bir maddi beklentim ya da çıkarım yok Sevil Hanım'la.
Kuşku uyandıran noktalar.
Nereye bıraktınız?
Afyon'la Dinar arasında bir yere bıraktım. Rami dediğim bir kişi bir de karısı var. Onların arabasına geçti. Ondan sonra bundan haber alamıyorum zaten. Ben artık umudu kestim. Dedim o gitti dedim artık ne olduysa veya şöyle...
Nereye gidecek?
elli yaşındaki üç çocuk annesi öldürüldü mü? Az sonra Müge Anlı'da. Cinayete kurban gittiği düşünülen Sevil Çetinkaya'yı son gören arkadaşı canlı yayınımızdaydı.
İsmail Gezer, kendisiyle görüştük, stüdyomuza da davet ettik.
Gelsin.
Çünkü en son görüştüğü kişi o.
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin burada paylaşalım. Her şeyi paylaşalım.
Evet.
Ne istiyor?
Ben onunla konuşacağım çünkü en son konuştuğum kişi o. Ben şöyle bir oturayım ben onunla o, o zaman konuşacağım.
Ailenin avukatının verdiği bilgiye göre siz verdiğiniz ifadede Sevil Hanım'ın sevgilisi olduğunu söylemişsiniz. Doğru mu?
Hayır, hayır. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle bir şey.
Sevgiliniz değildi.
Görüşüyorduk yani bununla konuşuyorduk. O kadar ciddi bizim şeyimiz yok yani.
Yani duygusal bir bağınız var mıydı?
Özel bir arkadaşım yani. Özel bir arkadaşım.
Özel bir arkadaşınızdı.
Özel bir arkadaşım.
Tamam. Şimdi bu özel arkadaşınız buradaki Didim'deki de evini satacak.
Evet. Evet.
Daha Fransa'dan falan da gelmemiş.
Tamam. Tamam. Tamam.
Siz bunu kime sattınız?
Mustafa abi diye birine.
Kaç lira verdi bunun karşılığında?
iki bin iki yüze yakın para verdi.
Tapuyu devretmeden mi Mustafa Bey'den para aldınız?
Devrettikten sonra.
İddiaların odağındaki isim Sevil Çetinkaya'dan vekalet aldığını söyleyip evini sattığını söylüyor, şüphe oklarını üzerine çekiyordu.
Bende vekalet var. Sevil Hanım yok zaten. Ben işleriyle ilgileniyorum.
Ha, vekaleti aldınız siz.
Tabii ben vekaleti almışım yirmi dokuz.
Vekaleti aldınız.
Tabii tabii.
Parayı aldınız.
Tabii. Tabii tabii.
Siz ama iki iki yüz
O not alıyor, not alıyor.
Ha?
yatırmıyorsunuz Sevil Hanım'ın
Umut
Hayır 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 hayır
hesabına. Ne
birde en son
hayır.
kadar
Hayır hayır.
bunu söylüyor.
yatırıyorsunuz?
O benimle alakalı. Ben de zaten o para yani.
iki iki yüze sattığınız evin üzerine dokuz yüz bin lira daha fazla para gönderiyorsunuz ya.
Evet.
O dokuz yüz bin lira nereden geldi?
Ben veriyorum.
Tamam, Sevil Hanım'ın size borcu mu var? Sizin Sevil Hanım'a mı borcunuz vardı?
Hayır ben veriyorum yani veremeyiz mi ya? Birbirimize veremeyiz mi?
Ben dün sizin eşinizle görüştüm, oğlunuzla görüştüm. Hiç böyle millete dokuz yüz bin lira dağıtacak bir durumunuz olmadığını iddia ediyorlar.
İsmail Bey'in yakınlarının açıklamaları bir hayli dikkat çekiciydi. Sevil Çetinkaya ile arasındaki para trafiğine yer veren de eşiydi.
Sevil Hanım'dan iş yaptığını söylemişti. dokuz yüz küsür bin lira getirdi. Hani senin hakkın olan bu mu dedim. Biz de daha çok işler yaptık dedi. Yani benim hakkım olan bu zaten dedi. Sonra işte e, ev alma muhabbetimiz oldu. Bir ev bulduk.
Daha sonra eşim parayı benden geri istedi. Ben halledeceğim, sen tapuya gelirsin ben aradığımda dedi. Ondan sonra da zaten eşimle daha hiç görüşmedim.
Paraları nereden buluyorsunuz? Yani dokuz yüz bin lira Sevil Hanım, dokuz yüz bin küsür eşiniz. Hani aradaki paralar nereden?
Kazanıyorum.
Hayır, hayır nereden?
Yeri geliyor kumar oynuyorum.
Niye o zaman oğlunuzun motosikletini sattınız? Oğlunuz öyle söylüyor.
Nasıl?
Motosiklet için biriktirdiği parayı niye çaldı diyor babam diyor.
Öyle diyorsa zaten Allah kahretsin onları ya. Motoru kim almış ona?
Bu hanımefendi yirmi yedi Nisan'da, yirmi sekiz Nisan'da geldi. dört Mayıs'tan itibaren de haber alınamıyor ya. Bu kadının hesabına yatan bir milyon lira fazla bir para var. Eşinize de bir milyon lira bir para vermişsiniz.
Tamam.
iki milyon lira.
Tamam.
Bu iki milyon lirayı bir kaynağı olmalı.
Ben oyun oynuyorum. Söylüyorum size ben.
Hı.
Kıbrıs'a gidiyorum. Devamlı gittiğim yer.
Tamam, Kıbrıs'a o gelmeden dört ay önce gitmişsin.
Artı burada ticari işler yapıyorum. Ya tica- hayır ondan sonra da gittim. Yine kazandım ben. Bir milyon lira yine aldım ben.
E ondan sonra gitti, ondan sonra gittiğin kaybolan kadının hesabına geçmez ki.
Ya benim var. Arsa aldı. Arsa satıyorum. Aracı oluyorum.
Ne zaman aldın, ne zaman sattın arsayı?
Ya bizi ilgilendirmiyor kardeşim.
Ya belli, hepsi belli,
Biz
Benim
sen merak etme.
arsanın peşinde, paranın peşinde değiliz.
ablamı nereye bıraktın? Nasıl tanıdın?
Neyin
Sen,
Bana onu
peşindesin?
ben kardeşimin peşindeyim.
söyle.
Ben kardeşimin canına düşmüşüm.
Bakın benim konum ne biliyor musunuz?
Baş katip, baş katip. Heh.
Bu yalan yok.
Benim konum bu kadının burada bir mülkünü satıp o parayı alıp yaşadığı yere Fransa'ya götürecekken ortadan kaybolması. Parası için ortadan kaybolduğunu herhalde anlayabiliyorsunuzdur.
Mümkün değil, mümkün değil. Parası, hayır, hayır, hayır.
Peki sizce niye?
Bakın,
E nereye gitti o zaman?
Sizce niye? Bir dakika, sizce niye?
bakın, bakın. Bir dakika anlatayım ya.
Nereye gitti?
İsmail Bey'e göre Sevil Çetinkaya'dan maddi menfaat sağlayan başka arkadaşıydı.
Ruhsal olarak biraz kafası biraz takıntılı. Bunu dini konuda yönlendiren Nihal diye birisi var Ankara'da. Bundan e, biraz parasal olarak bu da, bu da çıkarında.
Benim öyle bir maddi beklentim ya da çıkarım yok Sevil Hanım'la. altı yıl önce kadar bin euro almıştım. Hatta Yeliz Hanım'ın da haberi var bundan. Annemin de haberi var ve ödedim onu.
Evet. Doğru.
Ondan sonra da hiçbir şekilde bir şey yok.
İsmail Bey'le konuşunca şöyle anlatmış. Yani siz onun sağlık problemlerinden dolayı onu sözde hocalarla tanıştırıp astral seyahat için parasını falan alıyormuşsunuz.
Yalan.
Öyle mi?
O yalan bu yalan, ben nereden bileyim ya?
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Ben size diyorum ki bence bu kadın öldürülmüş. Siz de diyorsunuz ki hayır. Sizce ne oldu?
Nihal Hanım cevaplayacak onu. Bakın evine sorun.
Tamam.
Annene söyledin mi?
Siz bak siz evden çıkınca diyorsunuz ki biz Ankara'ya avukata gidiyoruz diyorsunuz.
Bir dakika. Yok, Ankara'ya gideceğim. Yok yok.
Ama siz Ankara'ya gitmemişsiniz.
An bir dakika anlatayım anlatayım bir dakika dur.
Tamam, siz onu söyleyin. En son annesinin evinden çıktıktan sonra ne yaptınız?
En son annesinden annesinden ayrılırken normalde bunun yanına gidecekti Ankara'ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hoca bulmuş, parasını falan konuşmuş, her şeyini konuşmuş.
Okey. Hı hı. Hı hı.
Normalde bu onun yanına gidecekti. Biz oradan zaten çıktık, İzmir'e gittik. İş, İzmir'de ne yaptık?
İzmir'de ne yaptınız?
İzmir'de de bir işlerimiz vardı. Bu yurt dışından bir şeyler falan istemişler bundan. Bir de alışveriş yapacaktı. Birine incik boncuk bir şeyler alacakmış. Bir onun için oradan da tekrar Didim'e gittik. Ondan sonra bu Nihal'le görüştü. Bu Ankara işi kesinleşti. Bu hocayla alakalı. Nihal dedi ki Afyon'da bir yere gideceksin dedi.
Nereye bıraktınız?
Afyon'a bırak. Afyon'la Dinar arasında bir yere bıraktım. Akşam üzeri bir vakit.
E tamam, siz nereye bıraktığınızı bilirsiniz o zaman.
Bilirim ki götür... Yani bu şekilde ben... Yani şimdi bana İstanbul'da bir yer söylesen dedim ki adliyenin önüne bıraktım.
Aha.
Veya ne bileyim caminin önüne bıraktım. Şimdi ben oraları bilmiyorum. Rami dediğim bir kişi, bir de karısı var. Onlarla buluşacağını söyledi. Ben gittim. Adamları da ben gördüm. Adamı da ben biliyorum. Yoldan bunu aldılar.
Nereden aldılar?
Afyon'da, Afyon'da. Afyon'un içerisinde. Merkezi yer yani.
E siz onu bıraktınız arabayla.
Evet, evet, evet.
E tamam.
Ondan sonra bu onların arabasına geçti. Ondan sonra ben oradan ayrıldım. Ben otele geçtim. Yoruldum çünkü akşam bayağı oldu. Gece Kütahya'da.
Afyon'da mı otele geçtiniz?
E, sabaha kadar kaldım otelde. Sabahtan çıktım. Ondan sonra geçtim ben İzmir'e geldim tekrar.
E peki o nasıl geri dönecekti?
Onlarla beraber.
Nereye bırakacaklardı?
Annesinin evine.
Ha?
Annesinin, annesinin evine.
Anladım ama mesela siz sonra bıraktınız, otele geçtiniz. Hayatım ben otele geçtim diye aradınız.
Tamam, tamam.
E, ne oldu telefon?
Ondan sonra bundan haber alamıyorum zaten. Bunu herkese de söyledim. Dedim kadından haber alamıyorum. Yeğenime söyledim. Hepsine söyledim. Hepsinin haberi var. Ben artık umudu kestim. Dedim o gitti dedim artık. Ne olduysa veya şöyle.
Nereye gidecek?
Yurt dışına çıktı.
E, siz ama görüşüyorsunuz bu kadınla. Arkadaşınız ya. E tamam.
Arkadaşım da haber alamıyorum. Ne yapayım? Bir tane bende telefonu var. Başka bende telefonu yok.
Arkadaşı Sevil Çetinkaya'yı Afyonkarahisar'a bıraktığını söylüyordu ama kaybın son sinyali İzmir'den alınmıştı.
Sevil Hanım mı aradı telefonla? Ben biz de buradayız. Nerede buluşacaksınız? Beni nereden alacaksınız? He.
Afyon'a gelin dedi. Mesajlaştılar. Afyon'un merkezine doğru geldik. Ben orada onları bıraktım. Hatta biraz da durdular. Ondan sonra bunlar konuştular.
Nasıl bir adamdı?
Nasıl?
Nasıl bir adamdı?
Uzun boylu. Benden biraz uzundur yani. Biraz şişman. altmış beş yetmiş yaşlarında bir adam yani.
Ha, yaşı da var.
E tabii altmış altmış beş o şekilde. Be- beyaz saçlı.
Eşi?
Eşi de aynı. Sarı saçlı bir, o da öyle bir şey yani.
E Nihal Hanım kim bu Rami o zaman söyleyin.
O da tanıyor.
Hiçbir şekilde tanımıyorum.
E ne yapayım tanımıyorum diyorsun şimdi. Ne diyeyim yani? Tanıyor mu?
Sen tanıyorsun ya.
Ben bunu şunun için soruyorum. Eğer sizin yanınızda mesajlaştılarsa yani telefonu açıktı. Bunu neden soruyorum? Çünkü yapılan araştırmalara göre Sevil Hanım'ın telefon sinyali son olarak İzmir'de veriliyor. Yani siz İzmir'den Didim'e, Didim'den Afyon'a gittiğinizi söylüyorsunuz ya. Niye son olarak İzmir'de veriliyor, sinyalde Afyon'da yok?
E baksınlar, ben onu bilemem. Onu şey yapsınlar yani.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.